Arkadaşlar şimdi elimizde bugün ilk defa Evet.
<laughs> Ne yapıyorum? Bubble tea. Yaban mersini şöyle.
Bubble tea deneyeceğiz. Ama arkadaşlar bu paket yamuk.
Evet, şöyle göstereyim size yakından.
<laughs> Yamuk.
Böyle Neyse açalım hadi bakalım.
Açıyoruz.
Hadi bismillah. Böyle açtım.
Çıkmıyor.
Ben açtım.
Hah, böyle.
Arkadaşlar pipeti, ben pipetini açamadım.
Pipet.
Pipeti açılışı Pipet gelmiyor.
Pipet gelmiyor.
İlla sıkıntı. Ah, çok kötü karnımı vurdum ya. Neyse. Hemen açalım şöyle.
Tamam.
Sen açabilir misin benimkini? Ben açamadım.
Açtım.
Ben açamadım, açar mısın? Şimdi burası şöyle bom yapacağız. Bom. Burası böyle açılabiliyor. Pipet gerek yok ama illa pipet yapacağız biz. Yoksa bir anlamı kalmıyor bubble tea'nin.
Yok.
Şimdi arkadaşlar ben bir şey fark ettim.
Allah. Çok garip bir pipet.
Pipet uzayabiliyor bakın.
Aa.
Çok güzelmiş. Neyse biz uzayıl.
Şimdi ilk önce ben patlatıyorum.
Tamam, ilk önce sen patlat. Hadi bakalım.
Böyle. Çok bir şey olmuyormuş ya. Şimdi ilk bir tadım. Üstten bir tadım. Çok güzel.
Topçuklar da var.
Evet.
Aa! Topçuk geldi. Hatta ağzımda hemen patladı.
Balon gibi bir şey.
Evet, böyle hemen patlıyor bom diye. Çok iyi.
Değişik.
Arkadaşlar böyle şimdi balon ama balonun içinde su var. Değil mi?
Böyle bir şey.
Evet, öyle bir şey. Çok sevmiş.
Güzel.
Arkadaşlar çok güzel.
Soğuk içiniz diyor. Biz aldığımız anda içtik yani.
Gerçekten soğuk da.
54 TL'ye aldık. Kazıklandık mı? Bence kazık.
Neden?
Bilmem.
Aslında ama böyle tadı böyle yani çok iyi değil.
Çok iyi değil ya. Arkadaşlar bu niye şaşırıyor?
Bence de.
Şöyle göstereyim bir. Şaşırıyor bu. Şöyle dur.
Size arkadaşlar size ağzımdan gelirse topçuk göstereyim mi? Tamam.
Gözükmüyor. Bana göster.
Gördünüz değil mi?
Arkadaşlar ağzımdan düştü ama böyle bir şey.
O ne lan? Arkadaşlar yediğiniz anda böyle bom diye patlıyor ve içinden su çıkıyor.
Su mu içecek mi değişik bir şey çıkıyor. Ama güzel ya.
Ben çok beğendim.
Çok güzel değil ama.
Ha, çok da güzel değil ama gittiğimizde bir daha alalım.
Bence kazık.
Bir tık kazık gibi.
Yani tadı güzel. Alınır. Alınmaz demiyorum ama birazcık pahalı.
Alınmaz demiyoruz ama yani.
Biz yanlış yapmışız.
Biz gerçekten <laughs> yanlış yapmışız ya. Abi ya.
Bir dakika.
Ya biz ne yaptık?
Bunu kapatıyoruz. Dur bir dakika içine bakalım. Hiç gözükmüyor arkadaşlar.
Şimdi ben göreceğim.
Arkadaşlar
<laughs> Lan döküldü.
bunu böyle yap.
<laughs> Arkadaşlar Cihangir pipeti yaptı. Cihangir ne yaptı? <laughs> Ne yaptı Cihangir? Arkadaşlar Cihangir bir anda bom etti.
Dilini dokundurduğumuzda patlıyor.
Hayır. Dişime gel böyle damağıma gelse bile bom diye patlıyor ya.
En azından şeker çok yok.
Evet, şeker çok yok.
3 gram yazıyor.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne tanısı pek yaban mersini gibi değil ama.
Hı hı. Pek değil.
Ama bakın yaban mersini suyla karıştırmışlar gibi.
Evet birazcık öyle. Bakayım bir water diye. Lif diyor. Lif hiç yok. Protein çok azıcık varmış.
Protein iyidir.
Tuz da çok az. Enerji diyorum.
Kaç kilo veriyormuş?
Sanırım çok sağlıklı değil.
Bence çok sağlıklı değil ama yapacak bir şey yok.
Cips aynı gibi bir şey yani.
Yok. Cips daha sağlıksızdır. Bence bu daha sağlıksız.
Baksana kaldı burada.
Ana arkadaşlar çok iyi.
Dökülecek gösterirsem pipette kaldı arkadaşlar. Aa patlamış bir de.
Ben böyle bayağı içiyorum ama hiçbir topçuk gelmedi. Şimdi geldi.
Yani bana sürekli geliyor.
Benim topçuğum bitti ya. Biz bunu bu arada A101'den aldık. Ben tadını beğendim. Sen?
Evet. Arkadaşlar şu tatlı için kanala like atıp abone olur musunuz? Kanala like atmayın tabi. <laughs> Videoya like atın. Şu tatlı çadıra bakın böyle. Yani
Yani güzelmiş. Dur bir dakika.
Topçuklar ama acayip değişik bir tat geliyor böyle. Acayip değişik bir tat geliyor gerçekten.
Ben niye hiç gözükmedim?
Arkadaşlar pipetten sığmıyor, yamuluyor.
Yani bak pipete öyle benimkine bakın. Uzaya çıkacak artık.
Arkadaşlar ben her şeyi çok çabuk bitiririm. Yine bitmiş neredeyse.
Benimki hala bitmedi. Oo, benim altta çok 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 top çok top topçuk var. Ne oluyor ya?
Ben de ayrım alacağım bunu.
Ne?
Çok garip ya.
Evet ya. Bilmiyorum normal mi? Sen bitirmişsin yani.
Ben bitirdim de topçukları çok sevmedim ben.
Topçuklar böyle... Ay içeceğin tadı kötü zaten. İçeceğin tadını ben hiç beğenmiyorum.
Bence içeceğin tadı daha güzel ama kaç puan?
Ben 10'dan
10 üzerinden
5'i hak eder. Ay 6'yı hak eder bana göre.
Bana da 10 üzerinden 6. 2 kişinin puanıyla 10 üzerinden 6 puanla.
12 puanla uğurluyoruz.
<laughs> Bize çok uğurlu gelmedi ama.
Evet.
Yani. Çok acayip kirlendi şu an.
Ha. <laughs> Yani.
Size şöyle göster. Arkadaşlar burası acayip kirlendi şu an.
<coughs> Merhaba.
Evet. Acayip kirli. Böyle saçma bir şekilde acayip dağıldı.
Yani. Yani bilmiyorum güzel mi kötü mü ama yani.
Yani güzel bence.
Yani içeceğin tadını pek beğenmeseydim, pek beğenmesem de güzel.
Hı hı.
Ama size başka değişik ürünlerle geleceğiz. Değil mi?
Evet ve bay bay.
Bay bay. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.